Merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benden de bugün Elif Naz'la birlikte Sea Life'dayız değil mi Elif Naz?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet, burası arkadaşlar.
Şu an girişindeyiz.
Ok okyanus.
Oo Elif Naz ne kadar güzel pembe burası.
Evet. Oy düşeceğim.
Dikkat et anne.
Çok iyi değil mi?
Evet bence de çok iyi.
Denizaltı gibi.
Baksana Elif Naz.
Denizaltı şeyde köpek balıkları var.
Kocaman var mı acaba?
Bilmem. Evet, nerede?
Gel. Elif Naz bu taraftan. Elif Naz şuraya bak.
Sürüler.
Ay.
Ela, beğendin mi anne?
Rengarenk. Vay canına. Ee, arkadaşlar bunlar küçük o işte balıklara benziyor. Adlarını bilmiyorum.
Evet. Çok tatlı değil mi?
Sürüler de bak, sürü halinde geliyormuş
Anne şuralarda da var.
Ne var Elanur orada? Kırmızı mı var?
En çok neyi merak ettiğini söyle arkadaşlar.
Ee, ahtapot. Ve deniz anası.
Hadi gel bakalım.
Hadi devam edelim bakalım kızlar.
Bunlar hiç oynaşmıyor yerinden bak. Sabitler sanki.
Yavaş, bak yavaş.
Değil mi?
Çok yavaş hareket ediyorlar.
Mercan resifi mi?
Anne arkada, anne arkada iskelet var.
Hı hı.
Bakalım.
Bakın orada iskelet var.
Evet.
Elif bunlar çok hareket etmiyor. Baksana sabit gibi duruyorlar.
Aynen.
Elif Naz bunlar neymiş?
Ee, ben İngilizcem mi
Mercan resife.
Mer Mer
var benim?
Mercan resifleri ve mağaralar dünyanın her yerinde bulunur. Mercanlar gezegendeki en büyük canlı yapısını oluşturur.
Mercan sebebiyle mercanlar öldüğünde ise renkleri ağararak beyaz olurmuş. Çok ilginç bir balık bence.
Çok güzel. Gel gel.
Ay şurasına bakın. Anne.
Acaba geçebiliyor musun oradan?
Evet, ben eğilerek
Ay çok güzel arasının görüntüsü.
Anne koyu balık Memo.
Nemo'ya benziyor Elif Naz. Baksana çok güzeller.
Ben geçebilir miyim? İnşallah kafama kırılır.
Yavaş, yavaş yavaş geç. Yavaş yavaş anneciğim.
Anne.
Yavaş yavaş dikkat et.
Elanur sen de mi geçeceksin?
Çok güzel değil mi görüntü?
Arkadaşlar çok güzel.
<laughs> Renkleri çok güzel arkadaşlar.
Buradan bir bana bakar mısın? Ela bir bana bakar mısın aşkım? Ela.
Elanur bak buraya.
Ela. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bu arada e, burayı
Hadi gel bakalım.
Abi gerçek gibi.
Evet, bunları herhalde seramik taşlardan yapıyorlar.
Anne şurada da balıklar var.
Hı hı. Elif Naz her türlü detaya bakmak istiyor.
Evet. Arkadaşlar böyle.
Elif Naz şunun rengi çok iyi değil mi?
Aynen çok iyi, bayıldım.
Masmavi. <laughs>
Yüzüyor şu an.
Çok harika. Hadi gel.
Hadi.
Elanur ne biçim yüzüyor?
Bunların görüntüsünü çok güzel yapmışlar.
Arkadaşlar burada da
Baksana.
E
ay şu çok, Allah düşüyor. Şu çok iyi.
Yavaş. Evet.
Elif Naz şuradaki balıklara bakar mısın? İlginç. Bak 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 tiplerine bak.
Evet. Çok iyi. Baksana baba, şurada mavi gibi bir karışımı var.
Evet. Baksana şunlara Elif Naz.
Çok iyiler.
Şu mosmor renkleri çok güzel değil mi?
Evet çok güzel. Ay şu mosmor, onu dedim değil mi?
Baksana nasıl. <laughs> Yeme yemek mi yiyor? Ne yapıyor Elif Naz şuradaki?
İnmeye çalışıyor galiba.
<laughs> Gel.
Bakar mısın? Bak bak ne kadar ilginç. Bakar mısın? Sesi.
Arkadaşlar şu anne. Baba şunu gösterir misin? Çok
Evet Ela. Oo ağzına bak Ela. <laughs> Baksana çok ilginç
Oy.
Tombiş bir şey.
yüzgeçlere.
<laughs>
Herhalde çok yemek yiyor.
Suratı çok farklı. Şu alttakine bak.
Baba şu şu balığı göster gösterir misin?
O da ilginç.
Çok ilginç.
Ama bak bu, bunların ikisine bak. Köpeğe benziyor suratları.
Çok tom.
Evet. Ha, ama şey fok balığına da benziyor sanki.
Değil mi? Evet, fok balığına da benziyor.
Evet, fok balığına da şu damat çalıya çok benziyor.
Doğru söylüyor.
Anne şurada da var.
Nerede var aşkım?
Bak anne.
Hadi gel. Çok güzel. Gel.
Hadi gel.
Bu tarafa geçelim.
Gel. Hadi. Gelin bakalım kızlar.
Acaba şöyle renkli renkli ahtapotlar görebilecek miyiz?
Bilmiyorum kızlar. Gel. Elanur. Gel.
Aa bunlar ne mercan?
Deniz kayışının ağzına dikkat et diyor.
Neyin?
Deniz kayışı sanırım bunlar.
Herhalde ağzına dikkat et diyor.
Isırmasını mı acaba diyor.
Görev çok yaklaş diyor. <laughs>
Aa ağzı var.
Gözü gibi bir şey var.
Evet, canlı bunlar. Deniz kayışı mıymış?
Evet öyle diyor.
Anne! Deniz kayı.
Ha bak şurada yengeç değil mi şu?
Anne! Şuradan bir şeyler çıkıyor. Ölü mü o?
Şu yenge.
Ölü galiba.
Hayır. <laughs> Ya Elif Naz sen öyle.
Aa, korkuyorum ya.
Hadi gel bakalım.
Bunlar çok ilginçmiş ya.
Akdeniz anemonuymuş o.
Ne sen şu köşe?
Aa, bayağı.
Ha Akdeniz.
Akdeniz anemonu.
Orada da var aşkım, gel. Dikkat et. Bak etrafı da izle. Maskeni çıkar.
O marina met.
Tabii çıkar.
Tamam.
Evet, burada olan güzel.
İçi hoşuna gitti mi? Akvaryumun içinde gibi oldu resmen.
Anne nasıl?
Ne var?
Şu çok büyük bir balık.
Bahçe müreni.
Ve morlar da var.
Pijama kardinal balığı.
Sanırım burası çok geniş arkadaşlar.
Benekli bahçe müreni.
Anne, şunlara bak.
Evet Ela'cığım.
Bak anne.
Çok güzeller.
Çok güzel değil mi Elanur? Nasıl? Beğendin mi?
Çok iyiler. Şunların adı sanırım bahçe müreni.
Hadi kızlar gelin.
Ama şu çok da eğlenceli bir şey. Baksana no, benekli.
Evet. Baba sanırım bu çok derin. Yoksa
Galiba onun adı Marina. Marina Betta mı? Öyle bir şey yazıyor Elif Naz.
arkadaşlar bizim İngilizcemize bakmayın.
Burada farklı bir şey varmış. Deniz anasının rengini değiştiriyormuş.
Aa.
Bak.
Beğendin mi? Vay. Ay değişiyor.
Bakayım. Deniz anasının en sevdiğimiz renge dönüştürülmüş. Her rengi seçiyorsun oradan. Ela mavi seçer, Elif Naz da pembe.
Mavi oldu. Yes, yes, yes.
Hadi gelin bakalım kızlar.
<laughs> Hadi gel.
Mavi.
Mavi mi yaptın Ela?
Aa, hepsi mavi oldu. Farkında mısın?
Evet.
Bu ne? Deniz anası mı bu?
Evet, deniz anası bunlar.
Büyük. Zehirli sanırım değil mi?
Bunun adı Ay Deniz Anası'ymış.
Yok. Elif Naz deniz analarını çok merak ediyor.
Ay deniz. Gerçekten çok iyi ama. Çok ya ben şu an böyle korkuyorum.
Şeffaf böyle, farkında mısın?
Evet şeffaf. Anne şurada da var.
Oo orada kocaman var. Elanur.
Oo, balıkların güzelliğine bak.
Bir de biraz camları da böyle üç boyutlu gibi yapmış değil mi? Şey biraz.
Camlar zaten o girişte çok kalındı farkındaysan.
Anne şuna bak.
Hmm. Ha böyle büyüteçli gibi.
Hmm.
Evet, büyüteçli gibi ama arkadaşlar burası çok derin.
Elif Naz bir tane bize doğru geliyor. Bir tane bize doğru geliyor.
Hello, my name is Elif Naz.
<laughs>
Anne bak. Anne, anne zincirler paslanmış.
Niye İngilizce konuşuyorsun?
Yani anne.
Kum anneciğim onlar deniz taşları. He. Hadi gel.
Şu taraftan da gözüküyor.
Şu ambiyansı da güzel yapmışlar.
Evet.
Al ben sana.
Anne şurada ne var?
Tamam aşkım gidelim oraya bak.
Burası. Ay balıklar çok değişik.
Sizi burada fotoğraf çekebiliriz. Çok güzel görüntü.
Çok iyi. Arkadaşlar süper değiller mi?
Ela bakar mısınız bana? Elif Naz, Ela. Tamamdır kızlar.
Çok güzeller. Sanırım aşağıya iniyoruz.
Evet. Beğendin mi Elanur? Heh. Bize bir anlatır mısın?
Eğlenceli. Baba şunları da çek.
<laughs> Onları da çek.
Çekeyim mi aşkım? Onda da çekeyim mi? Sonra izleriz. Olur mu? Baksana. Çok hızlı yüzmüyor mu Elanur bunlar?
Ela'lara benziyor.
Evet, hızlı koşuyor çok.
<laughs>
Hadi bakalım. Gelin bakalım.
Hadi gelin.
Anne öteki de oradan
Bir sürü yer var daha bakacağımız.
Oo, kocaman çıktı.
gidiyor.
Hadi gidelim bakalım Elanur şimdi. Hadi.
Yani.
Hadi kızlar aşağı ineceğiz.
Aşağı.
Dikkat et anneciğim.
Yalnız ipler korsan gemisine benziyor.
Çok organize yapmışlar değil mi Elif Naz?
Evet, ipler çok güzelmiş.
Ay aşağı çok güzel.
Gelin. Gelin lütfen.
Kocaman akvaryum var. Anne bak köpek balığı da var.
Dikkat et. O Ela'nın kocaman var aşağıda akvaryum. Hadi gel bakalım.
Büyümüş bu.
Evet.
Anne ne? Canlı çıkıyormuş arkadaş.
Bu alan sosyal mesafe
Kapalı zaten Elif Naz.
kapatılmıştı.
Hı.
Herkes dokunuyor ya. Gel Ela.
Elif Naz şuna baksana, kocaman bir balık bu.
Burası ok okyanus resmen.
Evet. Şurada.
Led ışıklar mı var yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Bilmiyorum.
Sanırım burası arkadaşlar okyanus gibi
Aa Elif Naz şuna bak, kocaman. Vatos mu? Ne diyorlardı bunlar?
bir şey.
Ne diyorlardı mesela ona?
Sanırım o yılan balığı gibi bir şey bir şey.
Yok ki. Vatos mu diyorlar? Kız.
Vatos gibi.
Baksana bu kocaman.
Baksana.
<laughs>
Bu benim, bu benim kilom kadar. Ne?
Elanur'un büyük balık ilgisini çok.
Ela sarılacak.
Ben buraya girebilir miyim lütfen? Geliyor.
Hadi daha bir sürü yer var.
Anne ben ben şurada da var.
Hadi oraya da bakalım.
Bak buradakiler de çok büyük ve çok derin.
Oo, buranın görüntüsü çok güzel.
Çok derin baksana. Buraya ben girebilirim. Tabii nefes tutmamda değilim. Baksana anne, bunlar benim kafamdan büyükler. Bir de büyüteç gibi tam da göremiyorsunuz.
Evet.
Adı neymiş?
Yarasa balığı.
Ba- yarasa balığı.
Evet.
Zaten sanırım şey var ya, siyah balık.
Oo. Oo. Kaplumbağaya bak Elanur.
Yaklaştır Elif Naz, Ela'ya. Ela çok heyecanlandı.
Kaplumbağaya bak kocaman. Gördünüz mü kaplumbağayı?
Arkadaş,
He?
Ela çok heyecanlandı kaplumbağa görünce.
Elanur kaplumbağayı gördün mü? Kocaman. Dev gibi.
lütfen beni buraya sokun arkadaşım. Ben de yüzemem.
Elanur.
Baba şuna bak.
Kaplumbağa çok güzel arkadaşlar.
Korsan, korsan sanırım şey yapıyormuş. Oraya bak, deniz aslanı sanırım. Ondan yine var. Köpek balığı.
Nautilus mu dedin? Nautilus mu?
Ben çok korkunç.
Ha bak önümüzden geçti.
Yani
Bak bak. Nasıl sanki uçuyor gibi.
Oo, çok güzel.
anne. Yalnız korsan gemisi gibi bir şey canlandırmaya çalışıyor. Ay baba, bunlar köpek balığına çok benzemiyorlar mı? Anne, böyle de var. Anne, demek ki köpek balığı buraya sığar.
Var işte köpek balığı. Bak şu köpek balığı. Bak.
Anne.
Tam karşımızda iki köpek balığı.
Ay ben kuçu kuçu. Anne.
<laughs> Köpek balığını görünce korktun mu canım?
Bu ayaklar ne alaka? Dev bir ayak.
Aşkım şeylerin yaşam alanı bunlar.
Evet.
Şuna baksana Elif Naz kocaman.
Oy, çok kocaman. Kaplumbağa. Kaplumbağa neresi?
Çok büyük değil mi?
Babuşko herhalde buraya yüz bin küsür bin trilyon tane insan sığar. Burası da var. Baba şunlara bakar mısın? Çok büyük.
Evet, çok büyük.
Şu kadarlar.
Şuna bak şuna. Bunların ağzı altında biliyor musun Elif Naz?
Gerçekten.
Şuna bak Elif Naz, bu da kocaman. Elanur, köpek balığı görmek istiyor musun? Bak şurada köpek balığı, gel.
Şurada da var.
Evet bak şu köpek balığı gördün mü? Bak burada kocaman.
Evet.
Elif Naz sana doğru geliyor bir tane.
Baba şuradakine bak babişko.
Bak. Bak gördün mü köpek balığını önümüzden geçiyor. Bak bu köpek balığı.
Baba şuna baksana, çok büyük.
Evet. Çok harika.
Zehirlidir herhalde bu köpek balığı falan. Çünkü benekleri var. Leopara, leopara.
Evet harika bence. Hadi bakalım.
Var gibi değil mi?
Evet, leopara benziyor.
Üstünün desenine bakar mısın?
Anne ya korkuyorum.
Niye korkuyorsun anneciğim?
<laughs>
Bizi gördü bence bu tarafa geldi.
Git git.
<laughs> Hadi gel. Ah yılan balığı gel yakından gör Elif Naz.
Gel.
Elanur gel. Bak aşkım bu yılan balığı.
Bu ne?
Gel.
Ana.
İçine mi giriyor? Evet.
Anne korkuyorum ya. Anne ben korkuyorum.
Bir daha korkuyorum deme aşkım, tamam mı? Hadi güzel kızım. Hadi.
Hadi gel.
Anne şuna bakabilir
Bak detaylıymış.
Hadi gelin bakalım kızlar.
Anne yanına bakabilir miyim? Aa, su kaplumbağası var.
Ha bak. Burada tünel varmış nasıl?
Hı?
Hmm, kokuyor burası.
Anne baksana. Üf, çok kötü kokuyor burası. Ama çok tatlı işte.
Elanur nasıl? Beğendin mi kaplumbağaları? Ninja Turtles'ları.
Anne, nasıl yapmışlar?
<laughs> Elanur kaka yapmışlar diyor.
Hadi gel.
Orada da mı var?
Kaplumbağa sayesiymiş burası.
Anne, çok kötü.
Tamam hadi bakalım öteki tarafa doğru gidelim o zaman kızlar.
Lağım gibi kokuyor.
Arkadaşlar burası biraz kokuyor değil mi Elif Naz?
Evet arkadaşlar.
Ela'ya sor nasıl kokuyor Ela?
Nasıl kokuyor Elanur?
Anne kötü kokuyor.
Kötü kokuyor.
Kötü kokuyormuş arkadaşlar. Bu alan kokuyor arkadaşlar, ne hikmetse biz de anlayamadık.
Kokuyor. Bunlar kokuyor. Anne.
Oo, Ela bak yakınında gibi bak. Dokunuyorsun gibi. Bak annem. Çok güzel.
Anne bunlar ne?
Bakayım anneciğim.
Heykeller.
Heykel koymuşlar. Öyle bir farklı bir görüntü olsun.
Bak bak.
Bakar mısın?
Vantusa bak. Ağzını görüyor musun? Nasıl oynatıyor?
Ela, Ela, Ela
Aa.
Gördün mü ağzını Eluş?
ağzına bak.
Hı.
Dur bakalım bir daha geçecek mi? Baban çok iyi yakaladı onu.
Evet.
Efendim anneciğim. Maske anneciğim onlar, heykel. Bir şey değil onlar.
Heykel babacık o.
Nereden geliyor? Iy, çok kötü kaplumbağa.
Kaplumbağalar çok kokuyor.
Ela'nın kaplumbağanın kokusuna taktı arkadaşlar.
Ay çok güzel.
Burada bir şey yok sanırım.
Evet ama şey, cam olması çok güzel.
Görün. Evet. Baksana. Aa, orada bir şey geçti.
Kap şey köpek balığı. <laughs>
Anne şuna bak. Bak ağzını yakaladım.
Bak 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 ağzına bak bak. Hiç öyle çekme. Hadi gel. Nasıl hissediyorsun kendini Elif Naz burada?
Ee,
Okyanusta gibi değil mi? İçinde böyle. Evet.
anne baksana binlerce balık var.
Oo, burada bir sürü var.
Oo.
İnanmadığım için değil. Ben bakar mısın?
Ve bir tane var arkadaşlar.
Ben sana inandım da.
Çok büyük.
Sürü halinde bu sürü balıkları diyor. Ben sürü halinde bulunuyormuş.
Aa, sürü halinde bu.
Öyle yazıyor.
Bak Elif Naz gel gel. Köpek balığına bak kocaman.
Ay baba çok güzel.
Vallahi bayağı kocaman. Bak bunun ağzına bak, ağzına gene geliyor. Açtı ağzını gidiyor.
Anne koku nereden geliyor?
Şeyden, kaplumbağalardan.
A desen.
Geçti.
Bunun adı A
Hadi gel bakalım.
Geçti.
desen. Arkada balıklar saklanmış. Baba köpek balığı.
Bak, Elif Naz kocaman hem de.
Tamam, hadi gidelim bu tarafa. Daha gördük.
Bakar mısın kocaman?
Arkadaşlar süper.
Elif Naz şuna baksana. Ağzını açmış.
Ay. Baba bu camları kıramaz değil mi?
Yok aşkım kıramaz.
Onu kare yapmışlar Elif'e.
Anne gözünü yaptı. Anne şu an gerçekten kork. Çok güzeller.
Gel.
Anne ağzına bak.
Bak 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 ağzına bak bak bak.
Ağzına bakın.
Bence buraya doğru geliyor.
Dişleri.
Bu köpek balığını bu kadar yakından görmek gerçekten arkadaşlar çok ilginç.
İlginç, bakar mısın?
Köpek balığı arkadaş lütfen gider misin?
Geliyor.
Bize kendini göstermeye çalışıyor bence.
Bildiğin şu an bize dişlerini gösteriyor arkadaşlar.
Evet, kendini gösteriyor.
İlk defa bu kadar yakından bir köpek balığı görüyoruz.
<laughs>
Şu an bence bizim video çektiğimizi anladı sanırım. Bizi göstermeye çalışıyor kendini.
<laughs> Bence de bize kendini gösterdi.
Hareket mi çekti diyorsun bize Elif Naz?
Ee, kum kaplanı köpek balığı, kum kaplanı köpek.
İstesek var ya böyle bir görüntü de yakalayamayız ha.
Evet.
Detaylı.
Rabbim nasıl yaratmış?
Hmm.
Anne bak orada şu. Anne buna bakabilir miyim?
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
Kendini çok güzel gösterdi.
Evet. Anne heykeller gibi baksana.
Burası böyle eski Yunan mitolojisi falan böyle heykel yerler var ya tarihi yerler.
Çok güzel yapmışlar.
Ha, bunları herhalde
Orası bir görüntü.
Bayağı balıkların yaşam alanlarını falan yapmışlar.
canlandırmaya çalışmışlar.
Çok güzel.
Aha, canlandırmaya çalışmışlar.
Burası Yağmur Ormanı. Bebek bakım odası, doktor odası.
Anne burada oyun alanı da var.
Hı hı.
Baksana şunlara ya.
Kayıp balık.
Evet.
Rengarenk.
Bu kayıp balık Nemo'ya benzemiyor mu baba? Anne.
<laughs> Ne oldu Elana, ne gördün? Bak bak renkliyi gördü. Nasıl gidiyor bak, fırtına gibi. <laughs> Çok beğendin değil mi Elanur? Aferin sana kızım.
Anne gidenlerin adını Elanur koyabiliriz bence. Bak mamasını da yiyor.
Mamasını mı yiyor aşkım? Nasıl yiyor? Bir anlat bize hadi.
Evet arkadaşlar şimdi devam.
Burası yağmur ormanıymış.
Yağmur ormanları.
Evet. Yağmur ormanındayız. Arkadaşlar burası.
Oha bakar mısın?
Elanur çok ilgisini çekti bu. <laughs>
Hmm.
Hı hı.
Kocamanlarmış değil mi Elanur bunlar?
Evet babuşko, benim bacaklarımdan uzun.
Evet Elif Naz gerçekte de büyük. Hani camın büyüklüğünden değil.
Ya ama ben girmek istiyorum içeri. Anne. Başka bir oyuna gitmek istiyorum.
Sen başka oyuna mı gitmek istiyorsun? <laughs>
Gel gel.
Gel.
Elanur neredesin sen?
Şişko balık bunlar, balon balığı galiba.
Balon balığı zehirlidir.
Balon balığı. <laughs>
Balon balon. Neymiş? Kırmızı paju veya gümüş arwana.
Elanur şuna bak bak bak. Bize bakıyor bu. Kocaman.
Kırmızı
Bak. Kocaman bu, tontiş tontiş.
kedi balığı.
Baba herhalde gelmiyor.
Araparna. Bunlar kırmızı e, pajuymuş. Şurada yazıyor.
Tamam tatlım. Elanur aşkım fazla yanaşma. Hadi gelin bakalım öteki tarafa bakalım kızlar.
Öteki tarafta ne var merak ettim. Anne yalnız gerçekçi gibi değil mi?
Evet. Evet bence de.
Ay buraya baksana baba.
Ağaç yapmışlar resmen Elif Naz. Baksana bu çok süratli yüzüyor.
Aynen var.
Bak bak. Çok büyük ama çok hızlı hareket ediyorlar.
Oo.
Bak bak.
Evet çok hızlı.
Değil mi?
Adı neymiş acaba?
Neymiş Elif Naz?
Doktor ne yapar?
Ama içinde birden fazla balık var o yüzden. Hah.
Bıçak. Bu bıçak balığıymış ama göremiyorum sanırım.
Herhalde Elif Naz.
Ay bunlar şey.
Tam Ela, Elanur bak şurada.
Ya bak bunlar minicikler.
Şurada bir tane mor varmış. Gördün mü?
Aa evet çok güzel.
Ne?
Mor varmış bir tane bak.
Bak şurada bak çizgileri var.
Bak mor var aşkım şurada.
Nerede?
Bak şimdi tam çıktı gördün mü bak.
Bak burada.
Bak gördün mü?
Yeşil nereden çıkacak?
Hadi gel bakalım <laughs> ötekine bakalım.
Çıkıyor.
Evet. Hadi gel yan taraftakilere bakalım Elanur. Yan taraftakiler çok minicikmiş.
Neon te te tetra.
Gel.
Anne
Melek, melek balığı da varmış.
Melek.
Balığı. Burada yazıyor. Neon te, te, tetra rami, ramirezi. Ramirezi.
Hadi gelin bakalım kızlar bakalım.
Sanırım şunlar melek balığı.
Evet Elif Naz onlar da.
Bunlar da bak yavaş bak olduğu yerde duruyorlar.
Hayır, olduğu yerde durmuyorlar. Şöyle.
Allah Allah, nasıl gidiyorlar?
Herhalde bunlar sürü halinde yaşıyorlar.
Evet, sürüler galiba.
Çok ağır hareket ediyorlar bazı. Bazıları da çok büyük ama çok hızlı hareket ediyor. Çok enteresan değil mi Elif Naz?
Evet, çok hızlı hareket. Baba burada yılan balığı varmış.
Burada vatos var yazıyor ama vatos nerede ben de bilmiyorum.
Yok.
Ha bak şuradalarmış bak. Kenarda yatıyorlar.
Ay.
Nehir vatosuymuş şunlar.
Burada da vatos varmış.
Bunlar farklı ama bak ağzına.
Ağzı orada şu an. Anne sarıldılar birbirine.
Evet.
Heh.
Bak nasıl bakıyor, ne güzel renkleri var.
Çok güzel.
Bak buradakine de. Çok iyi değil mi?
Evet, çok, çok iyi.
Leyla dokunmak istedi onlara.
Ama en sempatikler onlar.
Evet. Ay, burada var.
Bence bitti artık ya.
Evet.
Çünkü oradan indik, buradan çıkıyoruz.
Arkadaşlar çok değişik.
Evet, burasını çok beğendik. Pembiş pembiş.
Evet.
Değil mi Elif Naz?
Evet, çok güzel.